Sevgili izleyiciler, geçtiğimiz haftalarda duyurmuştuk. Kozan Devlet Hastanesi'nin yıkımıyla ilgili konuşmalarda yapmıştık. Zeki Pehlivan burayı yaptıran hayırsever amcamız da konuşmuştu. Konuya duyarlı olarak Derya Deniz de bir açıklama yapacağını söyledi. Derya Bey merhaba.
Merhaba.
Ee, hastaneyle ilgili söyleyecekleriniz var galiba.
Ee, evet, e, teşekkürler Levent Bey. Yani bu e, hastanenin yıkıldığını e, sizin yaptığınız haber sayesinde öğrendik. Hani hiçbir anlamda veremedik. İlk başta neden yıkılıyor? Hani e, depreme mi dayanıksız veya e, bir e, ekonomik ömrünü tamamladı mı e, risk oluşturacak bir durum var e, tarzından kafamızda şüpheler vardı. Yani ondan dolayı mı yıkılıyor diye. Ama sonrasında e, konuyu e, kent konseyinde de e, tartıştık, e, sorduk. E, gerekli makamların açıklama yapacağını dile getirdiler ama herhangi bir açıklama yapan olmadı. E, Kozanlı vatandaşlar olarak hepimiz hala bu açıklamanın yapılmasını bekliyoruz. Bu bina güzelim bina e, ne gerekçeyle yıkılıyor? Hani bu binayı biz e, Kozanlar olarak e, ne yapılsın diye e, paylaşılamazken turizm otelcilik meslek e, uygulama oteli yapılabilir, ne bileyim huzurevine dönüştürülebilir, e, sağlık meslek lisesi, aklınıza gelebilecek her türlü konuda değerlendirilebilir. Hani şu binanın yapımı şu günün şartlarında müteahhit arkadaşlarımız otuz milyon, yani eski parayla otuz trilyon e, deniyor. Ama e, dört yüz bine, yani eski parayla dört yüz milyara bir yıkım firmasına e, İl Sağlık Müdürlüğü tarafından verildiğini e, duyduk, öğrendik.
Yıkı, yani yıkımı dört yüz bin lira gibi bir rakamla yıkım kararı alındı değil mi?
dört yüz bine ihale edilmiş bir yıkım firmasına dört yüz bine, eski parayla dört yüz milyara, yani e, şu anki parayla e, bir binek araba e, parasına bu otuz trilyona bugünün şartlarında yaptıramayacağımız bina ihale ederek verilmiş. Hani bunun e, nasıl bir haklı gerekçesi olur e, merak ediyoruz. E, niçin yıkılır? Halen yetkililerden açıklama bekliyoruz.
Yıkım gerekçesi nedir?
Yıkım gerekçesi nedir? Hani bütün Kozanlar adına soruyorum. Hani bunu e, mahallede, sokakta, iş yerlerimizde herkesle konuşuyoruz. Hiçbir sağlıklı açıklama yapan yok. Ha, bu konunun muhatapları, hani A K P ilçe başkanı diyormuş benim haberim yoktu buranın yıkılacağından, yıkıldığından. Hani bu açıklama ayrı bir e, sıkıntı. Haberiniz oldu Sayın Bilgili e, yıkıldığından. Bu konuyla alakalı haberiniz olduktan sonra neden bir girişimde bulunmuyorsunuz?
Hı.
Kozanlıların isteği doğrultusunda bu binanın yıkılmasına neden engel olmuyorsunuz? Kozan'ın milletvekili Sayın Taner Dağlı, yani siz e, Kozan e, Ceyhan Kadirli yolu arası yapılıyor diye Kozanlara müjde veriyorsunuz ama hani Kozan'ın binası yıkılmasına engel olduk diye böyle bir müjde verseniz Kozanlar için daha iyi olmaz mı? Yani yazık. Görüyorsunuz şu e, çıkartılan demirleri, metalleri, alüminyum parçalarını sırf bu hurdalar uğruna mı bu güzelim bina e, yok ediliyor diye e, ister istemez e, hani e, düşünüyoruz.
Hı. Düşünüyoruz.
Hani mantıklı bir açıklama gelse bütün bu e, düşüncelerden biz de belki kurtuluruz. E, Kozan Kaymakamı, Kozan Belediye Başkanı, e, Kozanlı bürokratlar, milletvekili, parti ilçe başkanları lütfen Kozanlı'yı bu konuda aydınlatsınlar. Mantıklı bir gerekçesi varsa bu binanın buyursunlar, açıklasınlar. Yoksa da engel olsunlar. E, bunu bütün Kozanlar adına rica ediyorum.
Evet, evet Derya abi.
Aha.
Teşekkür ederiz. Biz aileyle görüşmelerimiz oldu. Daha sonradan aileyle e, evlatları Tamer Bey'le görüştüklerini söylediler.
Aha.
E, AK Parti ilçe başkanının Zeki amcayı ziyaret ettiğini biliyorum ama e, neticeden neden yıkıldığına dair ben de bir sonuca tam anlamıyla erişemedim.
Hı hı.
Buradaki söylediklerimiz eksik olacaktır büyük ihtimal.
Hı hı.
E, biz de merakla bekliyoruz ama yıkım bayağı bir yüzde yirmi oranında gerçekleşmiş burada.
Yani yıkım sadece evet pencere çerçeveleri sökülmüş ee, ama
Binanın beton olarak sağlamlığı duruyor.
aha, tabii tabii metaller, pencereler onlar sökülmüş.
Sadece metaller de çıkarılmış.
Yani burayı bir binayı tekrar e, başka bir amaçla e, kullanacak olsak bunlar zaten yapılması gereken şeyler. E, tabii tabii.
Kullanılır yani. Şu an daha geç kalınmış bir şey yok.
Tabii hani bu betonarme kısmı sapasağlam e, duruyor. E, özellikle AK Parti Kozan Milletvekili Tamer Dağlı'dan özellikle e, rica ediyoruz.
Destek istiyorsunuz.
E, bu konuyu görmezden gelmesin. E, bu konu hakkında çok duyarsız kalıyorlar. Hani bunu yıkılanlar olarak tarihe geçmek, bu binayı yıkanlar olarak tarihe geçmek istemiyorlarsa Sayın Tamer Dağlı, Sayın Yusuf Bilgili lütfen girişimde bulunsunlar. Kozan Kaymakamı da e, elinden bir şey gelir mi bu konuda bilmiyorum ama e, bu konuya hani biz vatandaş olarak sessiz kalmıyoruz. Elinde yetkisi olanlar e, nasıl sessiz kalıyor, müdahale etmiyor? E, bunu e, merak ediyorum.